Pratik bir yemek olsun. Herkesin yapabileceği şekilde olsun. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Arkadaşlar burada beş yüz gram mantarımız var. E, mantardan daha önce hiç çekmediğim bir video yapacağım. E, çok lezzetli olacak. Lezzetine ben kefilim. Hiçbir şüpheniz olmasın. Mantarlarımızı sapıyla beraber kullanacağız. Saplarını da doğrayacağız. Hemen şöyle bir soğuk suyun içine atacağız. Soğuk suyun içine de bir çeyrek limon sıkıyoruz. E, limonun sebebi de e, mantarımızı korusun. Arkadaşlar mantarların hepsini bu şekilde doğrayıp soğuk suyun içine bir alalım. Ondan sonra devam edelim. Arkadaşlar mantarların hepsini doğradık. Şöyle suyun içinde bir ovalıyoruz mantarları. Hemen bunu şöyle yüzünden alıp suyunu sıkıyoruz. Tenceremize atıyoruz. E, genelde gelen yorumlarda usta mantar yıkanmaz diyorlar. E, şu suya bakın, bu mantar yıkanmaz mı? E, söyleyecek hiçbir şeyim yok o konuyla ilgili. Bir de ben otuz sene iki tane diyetisyen, iki tane veterinerle çalıştım. Diyetisyenlere sorun, daha doğrusu mantar yıkanır mı yıkanmaz mı? Diyetisyene asla mantarın yıkanmadan yemesini kabul ettiremezsin. Hemen şunu kenara alalım. Burada bir yarım limonumuz var. Yarım limonun suyunu sıkıyoruz. Altın sarısı renginde olacak. Suyunu sıktıktan sonra limonun çeyreğini de kabuğuyla içine atıyoruz. Limon buna çok güzel bir renk verecek. Şöyle içine iki çay kaşığı da tuz boşaltıyoruz. Buna su vesaire hiçbir şey katmıyoruz. Direkt ocağın başına geçiyoruz. Ocağımızı yaktık. Kapağı kapatıyoruz. Ee, bir ırık bırakıyoruz arkadaşlar. Sebebi de mantar birazdan kaynayınca köpürme yapar. Ee, suyunu dışına verir. Kaynattan sonra e, altını kısacağız. Arkadaşlar şöyle bakın. Mantarlarımız altın sarısı rengine dönmeye başladı. Tekrar kapağı kapatıyoruz. Ee, ocağımızı orta ateşin altına alıyoruz. Böyle bir on dakika kaynatacağız. Mantara tam on beş dakika oldu. Şöyle bakın arkadaşlar. Mantarlar altın sarısı rengine döndü, görüyor musunuz? İşte bu limon suyundan. Şöyle kapağı kapatıyorum. Altında kapatıyorum. E, suyunun içinden almayacağım. E, az bir suyu var zaten dibinde. Yemeğini yaptığı zamana kadar suyun içinde bekleyecek ki altın sarısı rengini kaybetmesin. Bu şekilde soğusun. Bir de e, mantarı daha önce de söylediğim gibi çok köpürüyor, çok köpükleniyor. Taşma yapıyor. Mutlaka kapağını ırık bırakın ya da kapaksız haşlayın.
Ocağımızı yaktık. Hemen yarım fincan bir sıvı yağ boşaltıyoruz. İçine bir tatlı kaşığı da tereyağı atıyoruz. E, tabii elinizde hangi yağ varsa onu kullanabilirsiniz. Hangi yağı seviyorsanız. Yağımız bir erisin. Yağımız ısındı. İçine bir tatlı kaşığı domates salçası atıyoruz. Salçamızı e, güzelce bir kavuracağız. Salçamızı iyice kızarttık. Şöyle içine yarım çay bardağı bir haşlamış olduğumuz mantarın suyundan veriyoruz. Salçamızı bir açalım. Bir kaynatalım ki e, su içinde kaybolsun. Sadece yağı kalsın. Arkadaşlar iyice salçamızı kaynattık. E, sıra geldi baharatlarına. Şöyle yarım tatlı kaşığı tuz atıyorum. Mantar haşlarken de çok az bir tuz atmıştık. Bir çay kaşığı karabiber atıyorum. Bir çay kaşığı da kimyon atıyorum. Bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber atıyorum. Baharatları iyice karıştırdım. Şöyle gösterelim. Altın sarısı mantarlarımızı katıyoruz. Baharatlarla beraber mantarları şöyle güzelce bir kavuracağız. iki üç dakika kadar yüksek ateşte kavurdum. İçinde sadece yağ kaldı, suyu kalmadı. Altını kapatıyorum. Ee, şimdi ne yapacağız? İster bunu ekmek arası, isterseniz servis yapacağız. Ee, sunum tarafına arkadaşlar yemeğimiz e, beğendi gibi olacak. Hemen burada üç diş dövülmüş sarımsağımız var. Sarımsağı tuzla dövdük ki yoğurda da lezzet katsın diye. E, şöyle göstereyim. E, bunu süzme yoğurtla yapacağız. Evde süzme yoğurt olmadığı için yoğurdu ne yaptım? Tel süzgecin içine boşalttım. Şöyle bakın arkadaşlar. Suyunu çıkarttım. E, kendime süzme yoğurt yaptım. Süzme yoğurt lazım. Yemek yapacağım. Evde yoksa evdeki normal yoğurdu süzme yoğurda çevirebilirsiniz. Bu yemeği iki şekilde tüketebilirsiniz. E, şimdi ben ikisini de göstereceğim. Görüyor musunuz arkadaşlar? Nasıl güzel yoğurt oldu. Kaşığı bile bırakmıyor. Hemen içine şöyle az bir ne yapıyoruz? E, dereotu doğruyoruz. Dereotunun hepsini katmayacağım. Bir kısmını da tabakta kullanacağım. Hemen beğendiği gibi bir yatak yapıyoruz tabağımıza. Süzme yoğurttan.
Şöyle bir yoğurdumuzun üstüne bir dereotu serpelim. Dereotuyla tabağımızı da güzelleştirdik. Şu yemekteki güzelliğe bakın. Mantar beğendi oldu. Kesinlikle ben bunların lezzetine bakıyorum. Lezzetine bakmadan, denemeden size yemek vermiyorum, yemek sunmuyorum. Hemen şöyle bir de bunu ekmek arası yapalım. Hem tavada hem ekmek arası. Güzel bir lezzet olsun. Şuna bakın arkadaşlar. Daha şimdiden ne diyor? Ye beni ye beni diyor. Ağzım sulandı. E tabi buna baharat ilave edeceğiz. Az bir pul biber. Az bir karabiber. Az bir de kimyon atıyoruz. Arkadaşlar yemeklerimin kefili benim. Sayfamda iki binin üzerinde yemek tarifi var. Yerli yabancı hiç fark etmez. Ahmet Şef'in mutfağı yazın. Aradığınız yemeğin ismini yazın. Her türlü yemek karşınıza çıkar. Arkadaşlar çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.